Ceviz bu noktada e, ilimizde çiftçilerimiz tarafından en fazla rağbet gören ve bu minvalde de yaklaşık on iki bin dekarlık bir alanda e, ekiliş yapılan e, ve e, son yıllarda özellikle bizim e, iki binli yıllara kadar yerli ceviz olarak geçen ve o arada Yalova cevizleriyle aşılı fidanla buluşan ilimiz şimdi artık yeni modern tesisleriyle işte D A P idaresinden desteklediğimiz e, ceviz e, plantasyonlarıyla yaklaşık kırk tane e, bahçemiz bu yönüyle e, anahtar teslimi olarak e, geçen yıl itibariyle e, ilimizin üretimine kazandırıldı. E, seksen bin civarında bir e, sertifikalı fidan desteği verdik. Dolayısıyla bu e, ilimizdeki e, cevize verdiğimiz destektir. E, Şey ceviz ürünlerini Trabzon'a, il dışına gönderiyor. Dolayısıyla ilimizin kendi potansiyelini karşılamak yanında diğer illere de yavaş yavaş bu bahçelerimiz verim dönemine geldikçe oralara da göndereceğiz. Ceviz pek çok alanda da kullanılan bir malzeme. Orcik yapımında mesela çok ciddi kullanımı var. Bu tabii bir sanayinin gelişmesini de sağlıyor. Üzümümüzle birlikte birleştiğinde orcik gerçekten anlamlı bir üretim olarak, yani bir sanayi ürünü olarak düşünebiliriz ve bu ürünümüzün de zaten büyük bir bölümü il dışına gidiyor. Yani doğrudan ceviz gitmese de dolaylı ürün olarak İstanbul'a, büyük şehirlere, metropollere ciddi anlamda orcik gönderiyoruz. İlimizdeki ceviz plantasyonunun yerliler hariç, yani kendiliğinden doğada yetişenler hariç ciddi bir artış söz konusu. Bu artışı rakamsal olarak ifade edersek altı bin yedi binlerde olan ceviz plantasyonumuz şu an on iki binlere geldi. Yani yüzde yüz bir artışı de şey yapabiliriz, telaffuz edebiliriz. üç bin dört bin civarında bir rekolte bekliyoruz. Bu ürünümüzün büyük bir bölümü büyük bir bölümü kırılmamış halde gidiyor. Ama yoğun bir bölümü de, tonlarla sayabileceğimiz bölümü de orcik şeklinde ve şeylere, özellikle tatlı ve benzeri pastanelere ciddi anlamda kırılmış olarak da gidiyor. Kabuklu olarak ilimizde genelde on beş ile otuz beş lira arasındaki fiyat aralığında satışı yapılmaktadır. Bu aynı zamanda iç olarak da kırk beş ile işte altmış beş yetmiş lira aralığında, yani ürünün beyazlığına göre değişmekle birlikte böyle bir fiyat aralığında satış yapılmaktadır.
yetmiş dönüm alan üzerinde beş yüz elli altı yüz kök civarında Kaman ırkı cevizimiz var. Geçen seneki verimi beş tondu. Bu seneki verimi beş beş buçuk ton civarında bir verim bekliyoruz. Sabah yedi yedi buçukta iş başı ediyoruz. Akşam beşte paydos ediyoruz. Yaklaşık bir on kişi ekip olarak çalışıyoruz. Bir yanda sirkeleme, bir yanda soymamız devam ediyor. Geçen sene ile bu sene arasında bir beş yüz kilo artış beklentim var. Geçen sene ile bu seneyi kıyasladığımız zaman fiyatları olarak aynı. Tenekesini iki yüz liradan satıyoruz. Kilogram olarak aynı fiyattan satıyoruz. yirmi beş T L'den satıyoruz. Fiyattan memnunuz. Pandemiden dolayı işçilerimizin sayısı bu sene geçen seneye olarak kıyasladığımız zaman bu sene işçilerimiz az. Çünkü bu pandemiden dolayı işçi sayımızı düşürdük. Aile fertleriyle kendi cevizlerimizin hasılatını kendilerimiz, kendimiz topluyoruz ailece.
Sabah saat yedi yedi buçuk civarı başlıyoruz. Akşam beşe kadar.
E, Cevizleri seçerken yanıkları ayrı e, topluyoruz. E, temizlerini ayrı topluyoruz. Soyum işlemi de ayrı ayrı gerçekleşiyor. E, soyum işlemi gerçekleştirdikten sonra e, kurutma işlemi başlıyor. E, yaklaşık bir beş gün içerisinde kurutuluyor. Alınan siparişler üzerine dağıtımı yapılıyor Elazığ içine.